Herkese merhabalar, hoş geldiniz İkizler Burcu arkadaşlarım. Bu videomuzun konusu Mayıs ayının siz sevgili İkizler Burcu arkadaşlarıma etkisi neymiş? Kartlarım aracılığıyla anlamaya çalışacağız. Evet İkizler Burcu arkadaşlarım, Mayıs ayına yirmi yedi Nisan'da yaşadığımız, yaşayacağımız Boğa Burcu yeni ayıyla giriş yapıyoruz. Biraz sert bir yeni aydı. Bizi konfor alanımızdan çıkartan ya da huzursuz eden bir yeni aydı. Zaten depremle de bu kendini hissettirdi bize. Bunun bilgisini bir önceki aylık yorumlarda ufak tefek vermiştim arkadaşlarım. Şimdi bu aya, bu aya, Mayıs ayına bu yeni ayın dolunayıyla giriş yapıyoruz. Şimdi bu yeni ayın dolunayı on iki Mayıs iki bin yirmi beşte Akrep Burcu'nun yirmi iki derecesinde bir dolunayımız var. Ee, İkizler Burcu arkadaşlarım. Ee, bu dolunay eğer haritanızda yirmi iki derecelerde Akrep Burcu'nda bir gezegeniniz varsa e, evet bu dolunayda oldukça etki alıyor olacaksınız arkadaşlarım. E, tabii dolunay olunca zaten bir stres. E, e, bu dolunay Akrep Burcu'nda olunca ekstra stres olabilir. E, biraz stres e, derecesi yüksek bir dolunay olabilir. Ani hızlı gelişmeler e, getirebilir diyebilirim. E, yine bu ayın sonunda yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi beşte İkizler Burcu'nun, yani sizin burcunuzun altı derecesinde bir yeni ayımız var. İkizler Burcu arkadaşlarım. Evet, bu yeni ayında kahramanı sizlersiniz. Şimdi bu yeni ayda tabii ki Mayıs ayının sonunda böyle havadisler, bilgiler, hızlı hızlı gelişmeler oldukça aktif olacaktır. Bu yeni ayın ve dolunayın astrolojik yorumunu nasipse ilerleyen günlerde inşallah yapabilirim diye umut ediyorum. Peki şimdi bu bilgileri verdikten sonra gelelim Mayıs ayının sizin için hangi etkilerle geldiğini kartlarım aracılığıyla anlamaya. Ee, yine üç kolonda yapacağız bu sefer. Bu konuya bir türlü netleşemedim, karar veremedim. Böyle bir devam etsin bakalım. Peki. Evet, İkizler Burcu arkadaşlarım, Mayıs ayı İkizler Burcu arkadaşlarıma hangi etkilerde geliyor olabilir? Mayıs ayında İkizler Burcu arkadaşlarımın neler yaşama potansiyeli var? Bakalım. üç kolonda inceleyeceğiz arkadaşlarım. Statü, kariyer, ilişkiler ve sağlık olarak. Kariyer dediğimde illa çalışıyor olmanız gerekmiyor arkadaşlarım. İlişkiler dediğimde de illa aşk ve flörtle ilgili dinlemeniz gerekmiyor. Aklınızdaki kişi kimse, gündeminizi kim meşgul ediyorsa onunla ilgili dinleyebilirsiniz. Arkadaşlarım. Evet, şimdi şöyle yapalım. Evet, şu kariyerinizi anlatsın. Bu ilişkilerinizi anlatsın. Şu kartımızda sağlığınızla ilgili bilgi versin bakalım. Peki. Peki bu konular İkizler Burcu arkadaşlarım için hangi gezegensel etkilerle açılıyor olabilir bu ay? Peki bu ay İkizler Burcu arkadaşlarımın nasıl bir farkındalığa ihtiyacı var? İkizler Burcu arkadaşlarım, kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Güzel yorumlarınız ve beğenilerinizle destek olmanızı çok isterim. <laughs> Olursanız da memnun olurum arkadaşlarım. Evet. Peki.
Bu gezegensel etkilerin konuları ve nedir? Hangi konuları açıyor olabilir? Peki İkizler Burcu arkadaşlarım için bir tavsiye isteyelim kariyer ve statüleriyle ilgili. Nasıl bir tutum ve davranış almalılar ki bu ayın enerjisini çok doğru bir şekilde kotarabilsin İkizler Burcu arkadaşlarım. Peki ilişkilerle ilgili bir de bir idrak kartı seçelim. Bu ay neyin idrakinde olsa ilişkileri çok doğru yönetebilir. Peki İkizler Burcu arkadaşlarım, sağlığınızla ilgili bir sağlık sorunu varsa bunlar ne olabilir? Şöyle bir ener-, enerjisel bir şifa enerjisi açalım. Peki şöyle kalsın. Evet bakalım gelelim. İkizler Burcu arkadaşlarım bu ay statü, kariyer, toplumsal imajları ile ilgili hangi konular gündeme geliyor olabilir? İlla çalışıyor olmanız gerekmiyor İkizler Burcu arkadaşlarım. Ev hanımı olabilirsiniz. Yani bunu bir imaj olarak da alabilirsiniz. Peki bakalım bu ay hangi enerjiler var? Evet İkizler Burcu arkadaşlarım Oğlak Burcu'nun kartı çıktı. Kendi dekanıyla çıktı. Şimdi bu ay statü, kariyer, toplumsal imajınızla ilgili sanki halletmeniz gereken son bir aşama kalmış, son bir hedef kalmış gibi. Bakın böyle e, kariyer merdivenlerini, basamaklarını çıkmış, çıkmış, çıkmış görüyor musunuz bilmiyorum. Ha. Tırmanmış, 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 tırmanmış. Son bir e, aşama kalmış ki bunu tamamlasın. Hatta bu ay İkizler Burcu arkadaşlarım e, hedefleri olabilir kariyer ve statüyle ilgili. Bu hedeflerini yerine getirmek adına hani böyle bir sıkı bir e, iş e, durumu geçirebilir. Mayıs ayı sıkı bir çalışma dönemi olabilir. Biraz kontrolü ele aldığı bir dönemde olabilir. Kariyeriniz ve statünüzle ilgili e, kontrolü ele alabilirsiniz. E, e, yine tabii ki eğer haritanızda Oğlak temaları varsa e, ayınız, güneşiniz ya da yükseleniniz diyelim. Güneşiniz zaten ikizler de. Yani yükseleniniz olabilir, ayınız olabilir ya da böyle bir Oğlak temaları enerjiniz çoksa e, bu ay kariyer ve statüde tamamlamanız gereken ve almanız gereken bazı sorumluluklarla ilgili net, keskin hedefler belirleyip e, bu konularla ilgili kontrolü ele alabilirsiniz İkizler Burcu arkadaşlarım. Dediğim gibi böyle sanki hedeflediğiniz bir konu var ve bu konuya sanki bir hani ramak kalmış deriz ya, böyle ramak kalmış meseleyi halletme döneminde olabilirsiniz. Mayıs ayı bu konularla ilgili itekleyici enerjiler sunabilir size. Onun dışında tabii Oğlak Burcu olunca e, sanki böyle bir yerin, bu kartın enerjisinde böyle bir şey vardır. Hani C E O gibi, patron gibi. E, bazı İkizler Burcu arkadaşlarım evet böyle bir şirket sahibi, bir C E O gibi, patron gibi iş, işinin e, merkezinde, patronun konumunda olabilirler. Kendi işlerini yapıyorlarsa yine de böyle halletmeleri gereken bir nokta var gibi. Ama bazı arkadaşlarım eğer çalışan iseler karşılarında böyle bir e, kişi olabilir.
İkizler Burcu arkadaşlarım. Yani kariyerlerini, statülerini ya da toplumsal imajlarını etkileyen böyle bir oğlak e, burcu enerjisinde bir kişi olabilir. Yani bu, bu kişi illa burcu oğlak olmak zorunda değil. Hani nasıl bir kişi dersek böyle patron gibi, C E O gibi, müdür gibi bir kişi olabilir. Üstünüze amiriniz olabilir. Biraz sözü geçen bir kişidir. Biraz fazla e, kontrol mekanizması gelişmiş bir kişidir. Biraz fazla mükemmeliyetçi olabilir ama hani bu tavrının altında e, zor şartlardan, zor durumlardan gelip belli bir mertebeye geçtiği için fazla kontrol eden bir karakter olabilir. Yaşlı bir figür olabilir. Ee, eğer çalışmayan arkadaşlarımsanız, yani genç okuyan arkadaşlarımsanız bu kişi sizin anneniz ya da babanız olabilir, ebeveynleriniz olabilir. Şimdi bu kişiyle ilgili eğer böyle hani siz bu konumda değilseniz, karşınızda böyle bir kişi varsa bu kişiyle ilgili sanki biraz hani böyle bir parmak sallama durumları olabilir. Hani onu öyle yapmayacaksın, bunu böyle yapmayacaksın, bunu böyle bu şekilde yapamazsın gibi gibi. Ee, biraz böyle karşınızda size direktif veren, yani bu durumu böyle halledeceksin, böyle yapacaksın diyen biri olabilir Mayıs ayında. Belki bu kişilerle ilgili bir gündeminiz var. Bu kişiler sizin otorite figürleriniz olabilir, anneniz olabilir, babanız olabilir, e, patronlarınız olabilir, genç arkadaşlarım için okuyan öğretmenleriniz olabilir, yine e, anne babanız diyebilirim. Ha, yetişkin arkadaşlarım, evet böyle kendi işinde, gücünde, kendi kariyerinde e, birileri iseler, kendi işlerinin patronu noktasında iseler sanki halletmeleri gereken son bir hamle, son bir aşama, son bir basamak kalmış bir hedefleri var yani İkizler Burcu arkadaşlarımın. İşte bu ay bu hedefleriyle ilgili e, ya bir sorumluluk alıyorlar ya da belli hani kontrolü ele alıyorlar diyebilirim. E, ya da kendileri böyle bir baskı, e, yani Oğlak temasında biraz baskı kontrol vardır. E, kendileri böyle parayla ilgili ya da statü kariyerle ilgili biraz baskılandıkları bir dönemde de birileri tarafından olabilir. Peki hangi gezegensel etkiyle açılıyor olabilir? Evet, tamam. Yani dünya kartı çıktığı için sanıyorum o hedeflenilen son hamle. Bazı İkizler Burcu arkadaşlarım evet kariyer ve statüleriyle ilgili, toplumsal imajları ile ilgili hedefledikleri son bir hamleyi bu ay Mayıs ayında sanki yerine getiriyorlar, hallediyorlar gibi bir tamamlanma görüyorum ben kariyer ve statülerinde. E, diyelim ki okuyorsunuz, öğrencisiniz, hani bir yüksek öğretim, üniversite meselesi var İkizler Burcu arkadaşlarım. Sanki bu ay bu konu tamamlanıyor. Bitiyor olabilir, işte sınavlarınız falan hallediyor olabilirsiniz. Hedeflediğiniz okul varsa bu ay o, o konularla ilgili güzel gelişmeler alabilirsiniz genç arkadaşlarım. Çalışan arkadaşlarım için evet böyle e, iş ve kariyerle ilgili e, halletmek istediğiniz o son nokta neyse o, o son basamağı bu ay halledebilirsiniz. Yine bazı İkizler Burcu arkadaşlarımın e, baskı gördüğü, yani böyle karşılarında işte hegemonya kuran, otorite kuran, işte onu öyle yapamazsın, bunu böyle yapamazsın, yapmayacaksın, etmeyeceksin diyen patronları, e, amirleri, işte anne, baba, otorite figürleri varsa sanki o konularla ilgili de bir mevzu kapanıyor ve tamamına eriyor diyebilirim İkizler Burcu arkadaşlarım. Dünya kartı çıktığı için yine de bunu olumlu bir kapanış olarak görüyorum ben. Yani olumsuz bile hissettirse size her şerrin hayrı noktasında bir kapanış diyebilirim. E, kariyer, statüde bir meseleyi tamamlıyor, hallediyor, kapatıyorsunuz. Gerek kendi işinizle bir ilgili bir mesele, gerek baskı altında kaldığınız ya da baskılandığınız bir meseleyle ilgili konu kapanıyor ve neticeleniyor diyebilirim. Ama böyle bazı İkizler Burcu arkadaşlarım hani dünyaya açılmak gibi, işte yurt dışı ile ilgili işleri, bağlantıları, kontakları varsa, böyle bir hedefleri varsa, evet bu konu da onlar için tamamlanıyor ve neticeleniyor diyebilirim. Evet, sanki bu yine bu ay İkizler Burcu arkadaşlarım statü ve kariyerleriyle ilgili halletmeleri gereken o son basamak için bir yolculuğa çıkabilirler. Bir yerden seyir edebilirler. Yani işte e, yurt dışına gidebilirler, e, dünya kartı, ya da yurt dışında iseler işte kendi memleketlerine dönebilirler. Ya da o işi artık o statü ve kariyerleriyle ilgili o iş konusu neyse, işte çalışan arkadaşlarım için iş, okuyan arkadaşlarım için eğitim, e, yetişkin arkadaşlarım için işte otorite figürleriyle ilgili anne baba ya da işte patronlarıyla ilgili bir mesele varsa ya da üzerlerinde parasal ya da kariyerle ilgili bir sıkıntı baskıları varsa bir iş meselesini ya da hedefledikleri bir konuyu halletmek için bir yolculuğa çıkabilir İkizler Burcu arkadaşlarım. Yolculuk diyor, hareket, e, eğlenme. Peki bu ay hmm, hatta bunu tamamlamak için, kapatmak ve neticelendirmek için yapılan bir yolculuk olabilir İkizler Burcu arkadaşlarım. Peki neyin farkında olsun bu ay İkizler Burcu arkadaşlarım? Evet, bir çocuk meselesi. Bazı İkizler Burcu arkadaşlarım, yetişkin İkizler Burcu arkadaşlarımın e, kariyerlerini ve statülerini e, ya da toplumsal imajlarını tamamlamakla ilgili bir meselesi varsa ve bunun temelinde bir çocuk meselesi varsa evet bu konu halloluyor diyebilirim. Hatta şöyle bir şey de verebilirim. Hani deriz ya dünya, dünya evine girmek. Evlilik ya da evliliğin bitmesi. Bazı arkadaşlarım eğer e, hani böyle bir boşanma aşamasında ise ve çocuk, hani velayet, nafaka gibi konular varsa ve bu ay bu konuyu sanki tamamlamak için bir yerlere gidebilir, bir yolculuk yapabilir diyebilirim. Ama onun dışında biraz farkındalık kartı şöyle bir vurgu da veriyor. Bakın diyor ki çocuklarınıza çok değerli birer hazineymiş gibi bakın, onları ve kendinizi onurlandırın. E, bu hem kendi çocuklarınızla ilgili bir mesele olabilir, halletmeniz gereken bir sorumluluk, kapatmanız ve neticelendirmeniz gereken bir koşul olabilir. Gerekse kendi iç çocuğunuz. Yani böyle statü ve kariyerde, toplumsal imaj, imaj alanlarında hep böyle bir oğlak teması gibi işte sorumluluklar, iş, toplumsal algı ya da işte üzerimde halletmem gereken meseleler noktasında çok kaldıysanız, çok fazla o oğlağın sorumluluk bilinciyle yaşadıysanız ve kendi iç çocuğunuzdan biraz uzak kaldıysanız belki bu ay bu tema için bir aktivasyon yapılabilir. Bu tema için, bu iç çocuğu onurlandırmak, iç çocuğu mutlu etmek için bazı sorumlulukları bitirebilir, kapatabilirsiniz. Üzerinizde baskı ve kontrol olan bazı meseleleri neticelendirip sona erdirebilirsiniz. Ve bunun için de bir yolculuğa çıkma, bir yerlere gitme. Hatta yolculuk deyince illa fiziksel bir şey olmak zorunda bile değil. Ki büyük bir ihtimal bazılarınız fiziksel yapacak ama bir bakış değişikliği, yani bir anlayış yolculuğu, bir fikir değişimi, böyle bir mevzu da açılabilir sizin için. Peki bir nasihat isteyelim, bir tavsiye. Nasıl bir tavsiye verebiliriz ki bu ay statü ve kariyerde ki bu meseleyi en doğru şekilde kotarabilsin? Evet, <laughs> çok ilginç çıktı İkizler Burcu arkadaşlarım, on rakamı ve on rakamı. Şurada bir son hamle var diyor. Bir mesele halledilmek üzere. Son bir sorumluluk, son bir basamak, son bir aşama kalmış. Göstereyim şöyle, gözü hedeflemiş bir yeri.
Bununla ilgili bu konuyu tamamlamak, neticelendirmek adına size tavsiye kartım diyor ki paça ıslanmadan balık tutulmaz. Bazı çabalara girilmek zorunda gibi bir hikaye var. Tabii bu bir kısmınız için evet o son hamleyi, son, hedeflenilen son hamleyi halletmek için son bir çaba gerekiyor olabilir. Bir kısmınız için ise kariyer ve statüyle ilgili, toplumsal imajınızla ilgili, oğlak temalarına bağlı bazı sorumlulukları ve çabaları, hani artık yorucu bir meseleyi iç çocuğunuzu onurlandırmak için kapatmak, bitirmek ve sonlandırmak hikayesi Mayıs ayı size getirebilir İkizler Burcu arkadaşlarım. Kimileriniz bir otorite figürüyle ilgili bir meseleyi artık neticelendiriyor, o iç çocuğu onurlandırmak adına bir bazı işte yoğun çabaları bırakıyor olabilir. Kimileriniz bir eğitimle ilgili bir konuyu artık tamamlıyor ve o çabayı bırakıyor olabilir. Kimileriniz de yani olabilir yetişkin arkadaşlarım, hani evlilik meselesi vardır. Hani çok çaba vermiştirsiniz, çok emek vermiştirsiniz ama hani dilediğiniz istediğiniz yere bir gitmemiştir yani. Belki bu çabayı kapatıyor, sonlandırıyorsunuz yani. Ama günün sonunda bir kısım arkadaşlarım hedefledikleri bir son bir hedef için, son bir hamle için bir yolculuğa çıkabilir ve büyük bir çaba vermesi gerekiyor olabilir. Ki burada bir ya bir çocuk konusu ya da kendi iç çocuğunuzla ilgili bir hikaye var. Kimi İkizler Burcu arkadaşlarım ise çok çabaladığı, çok uğraştığı bir kariyer statü meselesiyle ilgili, iş, kariyer ya da otorite figürleriyle ilgili bir meseleyi tamamıyla kapatıyor, sonlandırıyor, bir çabayı sona erdiriyor olabilir. Ki bunun temelinde de ya çocuk meselesi ya da kendi iç çocuğumuzla ilgili bir mevzu var diyebilirim. Bunun için de bir yerlere gidilebilir, bir yolculuğa çıkılabilir, çıkılabilir İkizler Burcu arkadaşlarım. Evet, kariyerinizi, statünüzü etkileyen e, yine de bir oğlak teması olabilir, e, burç olabilir, e, haritasında bu etkiler olabilir. Ya da böyle etkiler yoksa da böyle oğlak temalarında kişiler olabilir. Olgun, e, biraz baskın, kontrolcü olabilir. Peki, gelelim ilişkiler kısmına. İkizler Burcu arkadaşlarımın ilişkileri ve ortaklıkları ile ilgili hangi enerjiler dönüyor olabilir? Evet, İkizler Burcu arkadaşlarım siz çıktınız. <laughs> İkizler Burcu'nun terazi dekanı. Bu ay İkizler Burcu arkadaşlarım ilişkileriyle ilgili oldukça aktif bir dönemde. İletişimler var, konuşmalar var, haberleşmeler var, ortaklıklar kurma var, diplomasi kurmak var, e, uyumlu ilişkiler geliştirme var. Hatta bolca dedikodular, gırla giden ilişkilere ve ortaklıklara dair bilgiler, iletişimler e, olabilir. Çok hareket, ilişki ve ortaklıklarda çok hareketli bir süreç diyebilirim. Çokça konuşma, çokça iletişim, çokça haberleşme. E, ilişki ve ortaklık kurmak için, diplomasi kurmak için çok çok hareketli bir süreç olabilir. Yine bu ay yakın çevre, kardeş, kuzen, yakın arkadaşlarınız, belki de yetişkinseniz çocuklarınız, evet çok önem arz ediyor olabilir. İlişki ve ortaklıklarınıza etki edecek olabilir Mayıs ayında. Özellikle ilişkilerde iletişim, konuşma, kararlar çok aktif diyebilirim.
Evet, ay kartı çıktı. Şimdi İkizler Burcu arkadaşlarım. Şimdi bu ay ilişkilerinize ve ortaklıklarınıza etki edecek, ekstra etki edecek mesele ya böyle aile ilişkilerinizdeki o yakın çevre, kardeş, kuzenler, yani ailedeki o hmm, yakınlar meselesi e, ve yakınlarla olan kurulan işte ilişkiler, ortaklıklar, kontaklar meselesi çok aktif olacak. Ya da karşınıza bir kadın figürü var diyebilirim. Yani bu bir anne figürü olabilir, bu bir kadın figürü olabilir. Bir kadın figürüyle bazı iletişimlere geçme, konuşma, aktarma, kararlar alma, diplomasi kurma, uyum, denge, adalet konularını gündeme getirecek koşullar olabilir. Ya aile ilişkileriniz bu ay, aile ilişkilerinde işte konuşmalar, kararlar, iletişimler, havadisler, bilgiler çok çok aktif olabilir. Hatta şu enerji bana özellikle yirmi yedi Mayıs'taki İkizler Yeni Ayı'nın enerjisini verdi. Sanki şu ilişkilerle ilgili anlattığım koşul İkizler Yeni Ayı'nda gündemimize düşecek olabilir. İkizler Burcu arkadaşlarım. Yani karşınızda bir İkizler Burcu olabilir sizin gibi. Yani ayında, güneşinde, yükseleninde İkizler Burcu olabilir, Terazi Burcu olabilir. Böyle etkileri olan biri olabilir. İşte iletişim odaklı, e, diplomasi yapmayı iyi bilen, e, o ortamı hazırlayan kişiler diyebilirim. Bilgi, iletişime çok çok önem veren kişiler diyebilirim. Peki bu ayın meselesi nedir? Hmm. Evet, bir ayrılık bahs- ayrılıktan bahsediyor. Dostlardan ve sevdiklerinden ayrılış. Şimdi İkizler Burcu arkadaşlarım, bu ay ilişkilerdeki bu hareketlilik, bu iletişimler, bu kararlar böyle bir ayrılık meselesiyle ilgili olabilir. Ya böyle bir aile yuvadaki e, birilerinden ayrılma meseleniz var sizin İkizler Burcu arkadaşlarım. Ya aileyle ilgili, ya anne figürleriyle ilgili, ya yakın çevre, kardeş, kuzen, yakın arkadaşlar, ama bunlar genelde dişi formlar olabilir, kadın kişiler olabilir. Ya böyle bir meseleniz var ya da bu bir aşk ilişki meselesi ise böyle bir ayrılık e, teması var. Ya gerçekten bir ayrılık kararı alınıyor bu ay ilişkilerde, hani hala hazırda ilerleyen bir aşk ilişkiniz varsa bir ayrılık kararı alınabilir. Ya da bir ayrılık üzerine, bir ayrılık varsa bir ayrılık üzerine bazı iletişimler, kontaklar, e, bir kadın figürüyle ya da bir aile e, temasıyla bağlantılar kurulabilir diyebilirim. Evet. E, bu bunlar dediğim gibi kuzenler olabilir. Komşular bile olabilir. Yani İkizler Burcu arkadaşlarım. Yani Merkür etkisi çıktığı için hani hanenizin yakınlarındaki kişiler. Hatta bazı İkizler Burcu arkadaşlarım böyle evden ayrılmak gibi bir meselesi de olabilir yani. Ay kartı çıktığı için bu da geldi aklıma. Ama ez cümle ilişkilerde, ortaklıklarda ya yakın çevre, kardeş, kuzenler ya çocuklarınız bu meselenin içinde, yetişkinsiniz ve çocuklarınız var. Onlardan bir ayrılık. Ya da çünkü burada da bir çocuk meselesi gördüm. Yani bazılarınızın çocuklarıyla ilgili bir mesele var açıkçası. Ee, ya da böyle bir ayrılık yaşanmış bir kişiyle ilgili ya da kişilerle ilgili e, bir iletişim aktivasyonu. Biraz böyle hareketli bir e, dönem. Diplomatik konuşmalar, iletişimler, bilgiler, ifadeler, belki dedikodular, bol bol hani gırla diyeceğimiz meseleler var gibi geldi.
Evet, tabii farkındalık kartım da güzel bir şeyle geldi. Size diyor ki mucizeler tabiata aykırı değildir. Sadece tabiat hakkında bildiklerimize aykırıdır. Şimdi bir ilişki ve ortaklıklarda bir ayrılık meselesi üzerine hani mucize gibi diyebileceğiniz gelişmeler olabilir İkizler Burcu arkadaşlarım. Hani bu olmaz ki, öyle olmaz ki, böyle olmaz ki dediğiniz meseleler bu ay e, tam da öyle e, olabilir. Hatta hani çok da ihtimal vermediğiniz e, konular olabilir. Bunlar dediğim gibi ya yakın çevre kardeş kuzenlerinizle ilgili bir hikaye bu. Bir ayrılık meselesi. Belki onlar hayatlarında ilişkilerini, evliliklerini bitiriyor olabilir. Böyle haberler duyuyor olabilirsiniz. Ya da sizin kendi, eğer bu bir aşk ilişkisi ya da ortaklık ilişkisi ise, ki bu biraz aileyle yapılan bir e, hani bir iş meselesi ise bile aile faktörü var. Ya da bir e, ilişki meselesi ise bir kadın faktörü var diyebilirim. E, bu konularla ilgili ya da bir aile yuva dediğim gibi bu konularla ilgili mucize gibi gelişmeler de e, Mayıs ayında geliyor olabilir. Özellikle İkizler yeni ayı bu konuyu tetikleyecek gibi geldi bana. Hatta belki de Akrep dolunayında böyle bir tetiklenme olabilir. Peki bu ay ilişkilerle ilgili ruhunuzun idrak etmesi gereken o yüksek farkındalık nedir? Evet İkizler Burcu arkadaşlarım, hayırdır inşallah. Bu bir aşk diyor. Şurada bir ayrılık var. Firkat, dostlardan, sevdiklerden ayrılık. Bir ayrılık meselesiyle bir mucize var. Evet, bu bir aşk diyor, okuyalım. Bu sabah diğer sabahlardan daha farklıdır. Güneş daha parlak, gök daha mavidir. Çocuklar daha şen, çiçekler daha güzeldir. Şarkılar ise hep senin için çalınır, söylenir. Kelebekler mi? Onlar ise kalbinde kanat çırpmaktadır. Evet, bu bir aşktır. Şimdi İkizler Burcu arkadaşlarım, eğer bir aşk ilişkiyle ilgili bir niyet aldıysanız, evet böyle bir aşk ilişkiyle ilgili e, ya bir ayrılık var, yani bir aşktan, bir ilişkiden ayrılıyorsunuz ve bazı kararlar alınıyor ikizler temasıyla, ya da daha önceden yapılmış bir ayrılık üzerine e, hani mucize gibi bazı gelişmeler oluyor ve böyle bir ayrılık üzerine bazı iletişimlere, e, kararlara, anlaşmalara, imzalara ya da ortaklıklara dahil oluyor olabilirsiniz arkadaşlarım. Ama ortada bu bir aşk meselesi var. Ha, diyelim ki e, evlisiniz, çocuklarınızla ilgili bir gündem var. Aslında bu bir çocuk aşkı bile olabilir. Çünkü ne demişti? Çocuklarınıza çok değerli birer hazineymiş gibi bakın. Onları ve kendinizi onurlandırın. Yani çocuklarınızla, çocuk aşkı, çocuklarınızla yaşadığınız o bağ, o güçlü bağ, onlarla ilgili çok güzel gelişmeler olabilir bir kısmınıza. Bir kısmınıza ise evet bazı hani ayrılık, bir hatta şöyle bir şey gibi olabilir bazılarınız için. Bir aşk mevzusundan kaynaklı yetişkin arkadaşlarım, çocukları olan arkadaşlarım bir aşk ilişki mevzusundan dolayı yani çocuklarıyla bir ayrılık, bir uzaklaşma yaşayabilirler. Yani her potansiyele göre söylüyorum arkadaşlarım, siz kendinize uygun olanı alın. Peki gelelim şimdi konuşturma kartlarına. İlişki ve ortaklıklarda dediğim gibi böyle hızlı, hareketli bir dönem gibi geldi bana. Peki İkizler Burcu arkadaşlarımın aklındaki kişi, kalbindeki kişi, duygularını ve düşüncelerini tek bir potada eriterek bir cümleyle ifade etseydi İkizler Burcu arkadaşlarıma ne söylemek isterdi?
Peki İkizler Burcu arkadaşlarım bu aklındaki kişiye duygularını ve düşüncelerini tek bir potada eriterek bir cümleyle ifade etseydi bu aklındaki kişiye ne söylemek isterdi? Bakalım aklınızdaki kişi size ne söyler? Evet, <laughs> aklınızdaki kişi size diyor ki İkizler Burcu arkadaşlarım, beni yokluğumla sınama, ben gururlu biriyim, benden kaçarak, uzaklaşarak değerini arttırmaya çalışıyorsan bu ters teper bende. Benden giden hiç benim olmamıştır zaten der, çeker giderim diyen biri var. <laughs> Evet, biraz biraz böyle e, burnundan kıl aldırmayan bir arkadaş var burada İkizler Burcu arkadaşlarım. Peki siz bu arkadaşa ne söylemek istersiniz? Evet, siz de bu arkadaşa diyorsunuz ki bu söz ve davranışları hak etmedin, seni affedebileceğimi hiç sanmıyorum. Evet, galiba bu bir ayrılık ya. Yani İkizler Burcu arkadaşlarım. Gerçekten böyle e, bir aşk hikayesi bitiyor olabilir bu ay Mayıs ayında. E, belki mucize gibi bir aşk hikayesi, hani diyelim ki olumsuz olarak olacaksa. E, bir ilişki vardır. Bu ilişki e, Mayıs ayında, belki Akrep Dolunayı e, zamanında ya da yirmi yedi Mayıs civarında bir aşk ilişkisini tamamıyla bitiriyor, sonlandırıyor olabilirsiniz. Ve taraflar eğer hani şöyle diyeyim, bu iki e, konu burayla birlikteyse e, evet bazı e, İkizler Burcu arkadaşlarım bir aşk hikayesini tamamlıyor, bitiriyor olabilir. Bir ayrılık kararı alınacak olabilir. Çünkü taraflar e, her iki tarafta hani ne derler? E, bir şekilde şeyler yani hmm, tersler birbirlerine. Diğer bir mesele ise bu, bu bir aşk meselesi değilse bu bir aşk hikayesinden kaynaklı bir ayrılık yapıyor olabilirsiniz bazılarınızda birileriyle. Yani karşınızdaki kişilerle bir aşk hikayesinden dolayı da bir ayrılık yapıyor olabilirsiniz. Yani bu her iki potansiyeli de söylüyorum. Ya gerçekten büyük bir ihtimalle bir aşk ilişkisini bitiriyor olabilirsiniz. Ayrılık yapıyor olabilirsiniz. Ya da bir aşk ilişkisinden dolayı bir yerden bir kadın, bir aile yuva meselesinden ayrılıyor, uzaklaşıyor olabilirsiniz. Ve böylece e, aklınızdaki kişilerle böyle bir durum var diyebilirim. Peki e, Mayıs ayı sizin için, Mayıs ayının ilişkilerde beş Mayıs önemli olabilir, on yedi Mayıs önemli olabilir sizin için. Yine kariyer ve statüde sizin için on Mayıs çok çok önemli olabilir ve on dört Mayıs ve yirmi dört Mayıs da önemli olabilir. Bakın burada da bir tamamlanma vardı. Sanki böyle bir tamamlanma var gerçekten de. İkizler Burcu arkadaşlarımın hayatında. Peki gelelim sağlığına. Bakalım sağlığınızda bu ay hangi konular ve koşullar gündeme geliyor olabilir? Evet, ay çok ilginç ya. İkizler Burcu arkadaşlarım, siz gerçekten bir yerden ayrılıyorsunuz. Yani bir, bir gidiyorsunuz yani. Ya bir ilişkiyi bitiriyorsunuz, ya bir aşkı bitiriyorsunuz. Ya bir ilişkiyle ilgili bir meseleyi bitiriyorsunuz. Bakın bu kartta da böyle. Hani sizi hasta eden meseleler nedir dediğimizde böyle bir Yengeç Burcu'nun balık dekanı. Yani bu meleğimiz böyle hüzünlü olarak, mahzun olarak, çok da istemeyerek vaktiyle verim aldığı, doyum aldığı, beslendiği bir yerden, bir aileden, bir yuvadan, bir vatandan, bir yurttan, bir duygudan uzaklaşıyordur. Ve kendi idealleri, hedefleri noktasında ilerliyordur. Çünkü artık aynı noktadan bakılmıyordur. Şimdi galiba siz Gerçekten böyle bir ayrılık noktasına geliyor olabilirsiniz. Ee, sizi hasta eden konular belki bir evden ayrılmak, bir yuvadan ayrılmak, bir duygudan, bir ilişkiden kopmak size en çok sıkıntı yaratıyor ya da hasta eden koşullar olabilir. Onun dışında e, ne derler? Biraz bazı bağımlılıklar, bağlılıklar da sizi biraz huzursuz eden şeyler olabilir. E, fiziksel bir tema olarak bakarsak evet balık burcunda bağlılıklar vardır. Yani yeme içme bağımlılığı olabilir, işte alkoldür, herhangi şekerdir, tatlıya abur cubura bağlılıklardır ya da bir insan bağımlılığı. Yani yengeç burcu belki bir aile, yuva, yurt bağımlılığı. Bunlar da sizi hasta eden koşullar olabilir. Onun dışında tabii yengeç beslenmeyle ilgili yedikleriniz, içtikleriniz e, Mayıs ayı ekstra önem arz ediyor olabilir. E, yediklerinize evet bağımlılıklar, misal mide problemleriniz, e, kadın arkadaşlarım için yumurtalıkları ile ilgili problemler, işte rahim, rahim ağzı ya da iltihabik problemler, bunlar da sizin için ekstra önem arz eden konular diyebilirim. Bunun dışında başka hangi problemler var e, ya da olabilir? İlla olmak zorunda değil. Hani bir potansiyel olarak, sağlık olarak hangi problemler olabilir? Evet, iltihap dedik. Yine iltihabik meseleler. Kadın arkadaşlarım için işte adet ya da e, yumurtalıkları ile ilgili iltihabik problemler varsa bunlar biraz öne gelebilir. E, boğaz problemleri, mide ve bağırsak, şurada bahsetmiştik. Mide ile ilgili yeme içme, gastrit, ülser, sindirim problemleri, bağırsak içi dokuları ile ilgili problemler, reflü gibi, ülseratif kolit gibi, ishal gibi bazı problemler de olabilir İkizler Burcu arkadaşlarım. Bunlardan muzdaripseniz bu ay aile hekiminize başvurun diyebilirim. Evet, bu ayki şifalı bitkiniz kara ağaç. Evet, tabii kara ağacı görünce de aklıma Levent Yüksel'in <laughs> şarkısı geliyor. Ben bir kara ağaç gölgesi buldum. Evet, bu şarkıyı da dinleyebilirsiniz ama onun dışında kara ağacın enerjisinden faydalanan İkizler Burcu arkadaşlarım. Yani çay çorbası yapılıyorsa, yaprakları işte kaynatılıp demlenip içiliyorsa bunu tüketebilirsiniz. E, kozmetik ürünleri, kremleri varsa kullanabilirsiniz. Aromatik yağları varsa kullanabilirsiniz. Hiçbir şey yoksa, etrafınızda bir kara ağaç varsa, e, havalarda ısınıyor. Altına oturun, çayınızı çorbanızı alın, bir meditasyon yapın, bir dinlenin. Böyle bir boğulmuş hissederseniz bu size iyi gelebilir Mayıs ayı boyunca e, İkizler Burcu arkadaşlarım. Evet, İkizler Burcu arkadaşlarım böyleydi. Umarım faydalı olmuştur. Güzel bir Mayıs ayı geçirmeniz dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Lütfen beğenin. Güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Teşekkürler butonuyla da bana katkı sağlayabilirsiniz arkadaşlarım. Çok güzel bir Mayıs ayı geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.